Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. MTN mağazası hakkında bir güzel bilgi vereceğim arkadaşlar. Evvela bununla ilgili mağaza gelmeden önce iki kere video çektik. Canlı yayında da tekrar tekrar sorulunca dedik hadi bir üçüncüyü de bu sefer canlı canlı görelim. Arkadaşlar burada bazı kutular var, paketler var ve bu paketleri alıyorsunuz. Bu paketleri alıyorsunuz. Fakat bu paketleri alabilmeniz için aşağıda gördüğünüz şeyler var. 110 para, 80, 85 diye biletler yani paralar var. Öncelikle bunları nerelerden nasıl kazanacağınızı bir gösterelim. Şuradan ilave maceraya geliyorsunuz acılar. Bakın burada tüm demir adamların diye bir etkinlik var. Her hafta bir bölüm açılacak arkadaşlar. Her hafta bir bölüm açılacak. Son bölüm 2 haftaya yayılacak. Bunların içerisinde burada içine girdiğinizde ödül yok arkadaşlar. İçerisinde ödül yok. Sadece böyle efsanevi mojo paraları var. Bunlar yüzleme. Mesela giriyorsunuz birinci bölümü yüzlediğinizde 50 ve 100 veriyor, 150. Aynı zamanda içeriğini de tamamladığınız için 50-50 daha vermiş olacak arkadaşlar. Bu mojo paralarını topluyorsunuz. Ayrıca her zorluk seviyesinin kendine has paraları var. Mesela destansı dediğimiz aslında bu efsanevi oluyor. Bu destansı, ustanın paraları ve kahraman paraları hepsi kendi içerisinde ayrılıyor arkadaşlar. Para kısmını anladıktan sonra gelelim mağazaya. Mağazadaki arkadaşlar eşyaları almadan önce kendinize şunu soracaksınız. Benim nasıl bir malzemeye ihtiyacım var? Mağazada her türlü malzeme mevcut. İlk soracağınız soru şu olsun. Benim hero'ya mı ihtiyacım var yoksa yükseltme eşyalarına mı? Hero, eğer hero'ysa 5 yıldıza mı 6 yıldıza mı ihtiyacım var? Yükseltme eşyaları ise de Alfa 2'ye mi, T4'e mi, T5'e mi, Alfa 1'e mi diye önce kendinize soruyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdakiler mesela kahraman sepeti en düşük ödüllerin olduğu yer. Biz en yüksekten başlayalım. Efsanevi sepetten başlayalım arkadaşlar. Bakalım mesela atıyorum şuraya baktığınızda sizin altına ihtiyacınız varsa bu paketi alıyorsunuz arkadaşlar. Altına ihtiyacınız varsa bu paketi alıyorsunuz. Buradan toplam kaç tane alabiliyormuşsunuz? 20 tane alabiliyorsunuz. Yani size 4 milyon altın artı arkadaşlar şövalye kristali veriyor. Bu aya özel şövalye kristalleri var. Bundan vermiş oluyor. Eğer altına ihtiyacınız varsa 4 milyon altını buradan karşılayabilirsiniz. Veyahut da yükseltme eşyasına ihtiyacınız varsa Alfa 2 veya T4 veya ikisine birden ihtiyacınız varsa 110 para karşılığında yine buradan 10 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 tane. Mesela bana baktığımızda Alfa 2'ler yedeklere falan taşmış. Neyse. Bundan da 10 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da 5 yıldız parçası artı prestije mi ihtiyacınız var? Tabi bu 5 yıldızdan ama şunu unutmayın arkadaşlar. 5 yıldızdan prestij yapma devri bitili çok oldu.
Bir artık 6 yıldızlarda bile 12.500, 13.000, 13.000'in altı çok düşük sayılıyor. Düşük de sayılmıyor. Çok düşük sayılıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Burada 5 yıldızdan özgünlük basmanıza gerek yok ama 5 yıldız parçasına ihtiyacınız varsa alırsınız. Başka ne var? Hemen yanına bakalım. Burada da 6 yıldız parçasına, 6 yıldız hero'ya ihtiyacınız varsa bunu alıyorsunuz. Bundan da 15 tane alınıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani arkadaşlar 7500 parça 6 yıldız buradan alabiliyorsunuz. Yine devam ediyor Efsanevi'de. T5 veya Alfa 1 lazımsa eğer, dedim ya önce ne yaptık? Neye ihtiyacımız olduğunu belirledik. Ona göre gidiyoruz. Buradan da arkadaşlar 10 tane alabiliyorsunuz. Yani toplamda bir tane T5, 10 tane de Alfa 1 veriyor. Mesela benim Alfa 1'im hiç yokmuş. Ya da S5 artı S4 lazımsa, ki bunlar çok düşük bu arada. Bunlar %1'lik arkadaşlar. %1'lik S5'ler. Bunu çok açıkçası tavsiye etmeyeceğim. Sonra efsanevi paralarımızı harcadık ama bitmedi. Biz bütün bölümleri oynadığımız için arkadaşlar destansıya geliyoruz. Aynı mevzu burada da geçerli. Altın ve şövalye kristali parçası. Yine alfa 2 ve T4 parçaları var. Yükseltme eşyası olarak. Kristal olarak yine 5 yıldızlar var. Ve yine 6 yıldız parçaları var. Yani buradaki 6 yıldızları da 15 tane diyesen, evet, 15 tane de bundan alabiliyorsunuz arkadaşlar. 15 tane aldığınızda da burası da sanıyorum 2500 parça veriyordu. 2500 parça mı veriyor? Ne veriyor? 1500, 2250 parça veriyor galiba. Aşağıda da veriyor. Yani ortalama bir 10.000 civarında bir 6 yıldız toplayabiliyorsunuz. 6 yıldıza ihtiyacınız varsa bunları açarsınız. Yine küçük T5'ler ve küçük biraz alfa 1 veriyor. Yine burada S4 üzerine gitmiş arkadaşlar burası da. Burada ne var? Bu da arkadaşlar bu sefer ustaya geldik artık. Usta seviyesinde. Buraya baktığınızda yine altın ve şövalye kristali parçaları veriyor. T3 ve alfa 1 veriyor. 4 yıldız parçası ve 4 yıldız özgünlük taşları veriyor. Yine 5 yıldız veriyor az da olsa. Bunlar sanıyorum 20 tane alınıyordu. 15 taneymiş. Yine burada T4 parçalarının olduğu bir yer var. Ondan sonracığıma burada da yine T3'ler ve S4 parçaları. Ve arkadaşlar kahraman, yani en küçüğe geliyorsunuz. Yine 25.000 altın. Bundan kaç tane alınıyordu? 20 tane alabiliyorsunuz. Yani ortalama 500.000 altın ediyor. Yine bolca da şövalye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ne var? Alfa 1 parçası ve T2'ler var. 3 yıldız parçası ve 3 yıldız özgünlük var. Geçiyorum. Geçiyorum. Burası da S1, S2. S1, S2'ler burada en iyisi gibi duruyor. <laughs> En iyisi bunlar gibi duruyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, yani tabii ki bunların içerisinde gördüğüm zaman böyle gözlerimi parlatan şey eşyalar var benim ama bana uygun olanlar var. Sizler de kendinize uygun olanları belirleyin arkadaşlar. Dediğim gibi yani acele etmeyin. Doğru strateji yapın arkadaşlar. İşin aslında esprisi çok basit. Birincisi doğru strateji yapacaksınız. İkincisi de onu uygulayacaksınız ya da çalışacaksınız gibi düşünün. Bunu yaptığınız zaman başarılı olmayı hiçbir şey, hiç kimse engelleyemez. Allah nasip ettiyse tabii. Allah engel koyarsa o farklı bir şey. Bizim <laughs> söylediğimiz onun dışında olan bir şey. Kendinizdeki eksikleri tespit edin ve ona göre gidin. Bu arada gelen az evvel gösterdiğim yerdeki mojo paralarını topladığınızda hemen bunları alacak pozisyona, yani hepsini alacak pozisyona gelemezsiniz arkadaşlar. 4. haftanın sonunda alayını %100 yaptığınızda ancak bunları alabilirsiniz. O yüzden acele etmeyin. Mojo paralarınızı toplayın ve finale kadar mutlaka bekleyin. Bakın bu hatayı yapmayın arkadaşlar. Erkenden almayın. Daha sonra açacağınız random kristaller şansınıza ne getirir bilinmez. Beklersiniz. Bir şey alırsınız. Sonra ona hiç ihtiyacınız olmaz falan filan internet. Ama ufak tefek mesela bir 6 yıldız açacaksın. Atıyorum işte kaç parçanın eksik aşağıda? 1000 parçan eksik mesela. 1000 parçan eksikse gelirsin bundan 2 tane alırsın. Mesela hemen 1000 parça alt yıldızını tamamlarsın gibi gibi gibi. Ama onun dışında büyük alışları yapmayın. Bir şeye ihtiyacınız yoksa da sırf harcamak için harcamayın arkadaşlar. Bekletin. Ay sonunda merak etmeyin. 2 haftamız olacak harcamak için. Macera geldikten sonra 2 hafta daha önümüzde boşluk olacak. O zaman harcarsınız. Daha akıllıca, daha stratejik hareket etmiş olursunuz arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Dikkat edin kendinize. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.